Biz Banu'yla dokuz Haziran'da evleniyoruz. Yani nişanlık süresini fazla uzatmayalım dedik işte.
Tamam hadi gir içeri sen. Gelme.
İyi. Hayırlı olsun.
Çok sevindim oğlum.
Fazla beklemeye gerek yok.
Keyfiniz bilir.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Canım benim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Nerede olacak düğün? Belli mi?
Banu Saray'ı ayarlamış. Orada olacak herhalde.
Hayır.
Maşallah maşallah.
Geliriz. Üstümüze ne düşüyorsa yaparız.
Allah'ım nazarlardan saklasın ya Rabbim.
İyi akşamlar.
Çok yorgun görünüyorsun. Durma artık ayakta. Yat dinlen.
Öyle yapacağım.
Vallahi en güzeli yatıp uyumak. Çok yorucu bir gün geçirdik. Ben de uyuyup her şeyi unutmak istiyorum.
Boşuna yormayın kendinizi. Hikayenin tamamının bu kadar olmadığını biliyorum.
Hepsi bu. Sen düşünme bunları.
Tamam. Ne zaman anlatmak istersen o zaman dinlerim.
Tamam.
Saçların böyle çok güzel olmuş.
Sağ ol.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
Zeynep içeri girene kadar beklersin.
Tabii lan. Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Ali.
Ne oldu şimdi?
Yok bir şey. Anlaştık biz.
Güney de senin çocuğun. Niye böyle davranıyorsun?
Ben herkese hak ettiği gibi davranıyorum.
Çocuk kendi başına yetiyor diye, sana müdanası yok diye çekemiyorsun. Onun için her hareketi batıyor sana.
Ana, dikkat et laflarına.
Ne vardı? İki dakika konuşmadın. Yüzüne bile bakmadın. Yalnızım diyor, kimsem yok diyor. Haklı da.
Öyle mi acındırıyor kendini sana?
Bak evi de terk etti. Dayanamadı sonunda. Senin hakaretlerine, haksızlıklarına.
Yeter be! Yeter! Allah Allah! Bugünlerde yeni sesim fazla çıkmaya başladı. Bu yaştan sonra kimseden akıl alacak değilim.
Kalbim. Kırmızı kart gördün. Oyun dışındasın artık. Kendi hayatını tribünden izlemeye alış. Bitti artık. Umut etme.
Cemre? E ben de seni bekliyorum yavrum içeride geleceksin diye.
Öyle oyalanıyordum. İnternette dalmışım.
İyi iyi oyalan oyalan. Cemre. Bak sana ne aldım.
Ne bu?
E bunu vermek için bekliyordum işte içeride. Aç bakalım beğenecek misin?
Telefon mu aldın anne?
Ee. Hem sana aldım hem kendime aldım. Güle güle kullan hayatım. Hep güzel haberler al inşallah. İnternete de giriyor biliyor musun? Artık istediğin zaman girersin internete. Yeni hat da aldım.
Süpersin anne ya.
Başka bir numaram var artık.
Ya anne ne iyi ettin valla. Gerçekten çok sağ ol.
Bana bak Mayıs'ta bir hediye daha almam ona göre ha. Doğum günü hediyesi bunu sayarsın.
Hey tamam ben aldım mesajı.
Güney dokuz Haziran'da evleniyormuş.
Ya. İyi. Biz de o tarihte tatile çıkarız seninle. Ne gazete okuruz, ne televizyona bakarız.
Aman anne, çok da umrumda.
He. Bir şarkıyla ne hale geldin o gece gördük. Bence uzaklaşmakta fayda var.
O başkaydı anne, boş ver.
Canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.